Görmeyi tercih etmeyenler olabilir. Biz özellikle bilerek gündeme getirmeyi tercih ediyoruz. Bakın, Konya Karatay Müftülüğü'nde düzenlenen hafızlık diploma törenindeki bir fotoğrafı ekranlarınıza getireceğiz. Diploma töreni şüphesiz tabii ki hangi dal, hangi branş, hangi okul olursa olsun kadın erkek herkesin en mutlu günlerinden biridir, değil mi? Yani orada çektirdiği fotoğraflar ömür boyu hatıra defterlerinde saklanır. Fakat burada enteresan bir durum var ki Karatay Müftülüğü'nün internet sitesinde ve Konya Müftüsü Ali Öge'nin sosyal medya hesaplarında işte bu şekilde yayınlandı. Yani bir Türk geleneği gereği tabii plaketler takdim ediliyor. Ama gördüğünüz üzere takdim edilirken beyefendinin yüzü açık ama o hafızlık diploması alan hanımefendinin yüzü buzlanmış. Yani tabiri caizse tırnak içerisinde yüzsüz. Şimdi tüm bunlar varken ne okumak gerekir bilemedik açıkçası Figen Hanım. Günümüzde halihazırda maalesef ki kadının adı yok diyoruz ya, kimileri öyle demek istiyor ya, burada kadının yüzü de yok <laughs> deniliyor neredeyse. Trajikomik bir durum. Yani neden böyle bir fotoğraf verme gereği duymuşlar? Zaten tesettür kurallarına uygun bir giyim görüyoruz orada anladığımız kadarıyla. Bu nasıl bir zihniyeti yansıtıyor sizce? İsterseniz bu konuyla başlayalım.
Maalesef insan olarak kadını görmüyorlar. Yani hem bir dini sıkıca takip eden bir anlayış orada mesela hafızlık diploma töreni, Yaradan'a olan inanç, peki Yaradan'ın yarattıkları arasında fark olabilir mi? Burada da büyük bir çelişki aslında ama her nedense kadının var olmasını, yani böylesi başarılı bir kadınlar var orada. Ben geniş medyada yer aldı, izledim bugün. Pek çok topluca da fotoğraf verdikleri var. Hepsinin yüzü buzlanmış ama erkeklerin diplomasında da onların yüzünde böyle bir buzlama yok. Yani bu tahammül edememek, hem varsayıp ama onun varlığını kendi varlığına bağlayıp yok saymak, böylesi bir eşitsizlik. Esasında tabii burada kimin yüzü yok diye sormak gerekir, kim güçsüz diye sormak gerekir. Güçsüz olan bu anlayışın sahipleri bence. Yani bir kadının varlığından, yüzünün bir fotoğraf karesinde görünmesinden rahatsız olan anlayışı biz sağlıklı bir anlayış olarak nasıl kabul ederiz? Edemeyiz. Toplumun doğal yapısında, yani yeryüzünün doğal aleminde, sadece insanlar için değil, hayvanlar aleminde bile dişisiyle erkeğiyle eşittir canlılar. Ama burada bu eşitliği yok saymak isteyen anlayış maalesef tabii ki çok sıkıntılı. Türkiye'yi Talibanlaştırmak isteyen bir anlayış bu.
Ben hep bunu söylüyorum, böyle bir dayatma içinde <laughs> olmaya gerek yok. Taliban, Afganistan orada aslında, yani bundan çok hoşnutlarsa orada yaşayabilirler ama hatırlarsınız o zaman bir kareler vardı. Afganistan'dan Amerika çıkarken orayı da ilk terk etmek isteyen bu erkeklerdi. Uçağın <laughs> ayakta uçuş takımlarına falan tutunarak oradan gitmeyi tercih eden de bunlardı. Ne diyeyim Gizem Hanım, böyle talihsiz bir dönemden geçiyoruz ama toplumun çok büyük kısmında bunun desteklendiği, hatta kendi taraftarlar arasında destek gördüğünü söylemek hiç mümkün değil.
Hı hı.
Sorarsanız oradaki o başarılı kadınlara, diploma almayı hak etmiş kadınlara, eminim onların tercihi de bu değildir. Gerçi açıklamaları oldu, kendileri böyle tercih etti diye ama bakın o açıklamayı bile onların ağzından maalesef duyamadık.
Tabii ki.
Ama bize düşen bir şey var. Yani biz Türkiye olarak bir türlü doyamadık. Bölünmelere doyamadık. Yani bu Türk, Kürt, Sunni, Alevi, seküler, muhafazakar, başı açık, şort giyinen falan. Kendimiz de bu tuzaklara çok kolay hep birlikte düşüyoruz. Yani artık ayırmak istemiyorum o taraf, bu taraf veya o inanç, bu etnik kimlik diye. Hepimiz pek bir hevesli olduğumuzu görüyorum. Değişik vesilelerle bunu yaşıyoruz. Ama bu anlayışı artık süratle terk etmek gerekir. Ben eminim o kadınlarda bu başarıları kayıt altına alındıkları bu fotoğraf karelerinde gururla, gülen yüzleriyle bulunmak isterlerdi. Dayanışma içinde olmamız lazım, destek vermemiz lazım. Aramızdaki ayrılıkları bir kenara bırakıp topyekün bir insan hakları talepçisi olarak yer almayı öğrenmemiz lazım. Belki siyaseti de, yani şu anda tüm siyaset kurumu çürümüşlüğüyle önümüzde. Ve siyaset kurumu da Türkiye'de maalesef bu bölünmüşlükten faydalanıyor ve bunun üzerine anlayışlarını direterek bunun da adını siyaset koyuyorlar. Onları da reddederek bir yeni dönem açmak zorundayız. Öyle diyorum. Eninde sonunda herkes insanca, insan onuruna layık bir şekilde yaşama arzu eder. Ruhen bile menfaati, bırakın fiziki koşulları, şunu bunu, bir insanın kendi ruhu, iç dünyası bile bu menfaatin peşinde koşar. Yani insanız ve insan olmanın onuruna, en kutsal varlık olan insana layık yaşam şeklini kendimize değer biçmemiz gerekiyor. Bu noktada bir toplumda değişim zorunlu diye düşünüyorum. Herkes bir değişim konuşuyor ya, içi boş ve tarifsiz değişimler.
Evet.
Önemli olan sanıyorum artık topyekün bizim itirazımızın biraz daha radikal, ama radikal derken sadece insanı öne çıkararak geri kalan her türlü dayatmayı reddederek bir radikalizme ihtiyaç var. İşte suyun öbür tarafında Yunanistan'da olan biteni gördük bugün Syriza Partisi'nde nasıl parti tabanı nasıl bir değişim istiyor ki tam tersi, yani tüm kendi parti ilkelerine, Ortodoks dinin kurallarına, toplum yapısına aykırı çok farklı bir lideri seçtiler ve parti üyeleri seçti. Hüzünlü bir tablo tabii ki ama hep birlikte onlara el vermemiz gerekiyor.
Evet.